Gel. Gel Pusat. Otur.
Dün akşam tapınakçıları son anda elimizden kaçırdık.
Olanları biliyorum Pusat. Büyük ihtimal Cahit'in kabul töreninin yapıldığı yere gittiniz.
Cahit abi nasıl böyle bir şey yaptı hala inanamıyorum.
Pusat. Abdülhey ölmedi.
Nasıl efendim?
Bombadan kurtulmuş. Ama artık herkes Abdülhey'i öldü bilecek.
Abdülhey abi iyi mi?
İyi. Dinleniyor şu an. Seni başka bir şey konuşmak için çağırdım. KGT'den ayrılıyorsun Pusat.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır, hayır. Sana başka bir görev vermeyi düşünüyorum. Sokaklar şehirlerin damarıdır. KGT oraya müdahale etmekte etkisiz kalıyor. Bizim sokakların nabzını yoklayacak dirayetli birine ihtiyacımız var. Dedenin ve babanın namı hala sokakta. Senin bunu da kullanarak orada söz sahibi olmanı istiyorum.
Yani yer altına mı geçeceğim?
Aynen.
Akif'le beraber mi olacağız?
Hayır. Akif'in görevinden haberi olabilir. Ama yolun gereği Akif'le ters düşebilirsin.
Tek başıma nasıl yapacağım?
Beraber olmak istediğin birileri var mı?
İmdat Zaza dayının yeğeni. Bektaş Zülfikar'ın. İhsan'ın da psikopat yüzünü gördüm.
Ekibini kurmuşsun bile. Bu saat baban öldüğü zaman durdu. Baban zamanı bununla tutardı. Şimdiye kadar duruyordu. Bundan sonra senindir. Bu saat senin kolunda çalışacak. Seninle de kontağım bununla olacak. Saat otomatik olarak durduğunda benimle iletişime geçmeni istiyorum demektir.
İlk yapman gerekenleri Timur anlatacak sana.
Sağ ol abi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, yolun açık olsun.